Teşekkür ederim. İsminizi bağışlar mısınız?
Bağışlamam.
Affetmem.
Hatırlamam. Dağda bayırda çarpışırken çakallar burada kral olmuş.
Biz de tahtlarını başlarına yıkarız.
Kim onlar?
Abi bizim oradan gelmişler.
Akraban mı?
Yok abi. Orada
Durumumuz yok ama söyle Pala.
Geçmiş olsun deyip sitem etmeye geldim. O yüzden mühim dedim.
Sitem?
Sizi birileri içeri alıyor, bizim haberimiz olmuyor. Demek ki bizi yakın görmüyorsunuz.
Bizi sana yanlış...
Bana mı töre öğretiyorsun? Senin bırakıp İstanbul'a geldiğin topraklarda 20 senedir fing atıyorum.
20 günde burada bozulmuşsun. İstanbul bozar adamı.
Aramıyorum ulan. Soruyorum.
Beyefendi.
Otur tosunum otur. Denize bir olta attık. Sen geldin palamut. Ödemeni yapacaksın.
Benim kimseye borcum yok.
Kimsesiz herkesin borcu vardır.
Aa, biz niye teslim olalım? Aç telefon çekilsinler. Çekilsinler.
Burası İstanbul. Dağ başı mı lan? Yaptığınız işe.
Aa, başka türlü oldu.
Ne konuşuyorsun abi? Abi? Yanlış bir şey yok. Alacağımızı alacağız, gideceğiz.
Teslim olun diyorum. Emrediyorum Bedir.
Tamam ha. Tamam ha.
Terörist muamelesi mi yapıyorsunuz lan?
Bırak silahını kral.
Bırakmam abi.
Bırak dedim lan!
Tamam çek şunu. Sevim.
Şahıs hakkında...
Kardeşim var mı?
Var. Ne olacak? Kardeşime mi sıkacaksın?
Yok. Sana sıkacağız. Ondan alacağız.
Bağırma lan. Çağır şunu kardeşini.
Ağan kendi gelip söylesin.
Laf ağanın lafıdır. Kalıba gerek yoktur. Edebinizle geldiniz, edebinizle gidin.
Aa, ne diyor bu ya?
Git ağana söyle.
Görek, in misin cin misin?
Sadece ölüler görür.
Aa bu halo işi sakat.
Ben bilmiyor muyum kim sakat kim sağlam? İplikçiyi bir çarpalım, kendimizi garantiye alalım.
Bu herife bunca zamandır nasıl karışmamışlar ha?
Millet aklını bizim gibi peynir ekmekle mi yedi oğlum?
Da yıkacağız.
Palayı biz almadık.
Ben lafımı söylemişim. Kim almış? Kim dokunmuş? Neredeymiş? Nasıl olurmuş beni alakadar etmez. Gün ışır, pala yoktur, deniz kan olur. Ölen de nam olur.
Sonra tek tek hepsini harcayacağız. Otele o şebekeyi kuranları, beni aldırıp sorgulayanları, o paraları ağzıma tıkanları, adam vurdurup geri çekilenleri yaşatmayacağım.
Nasıl
Kimi varmış, nerede görev yapmış, çoluğu çocuğu var mıymış?
Cezaevine nasıl gireceğiz?
Karakola nasıl girdiysek?
Haloyu nasıl çıkaracağız?
Ya müdürün arabasıyla ya ambulansla. Bir herifi öğrenin de
Nasıl tufaya düştük otelde ha? Kim? Nasıl cesaret eder?
iyi yetiştirilmiş adamlar der kimseler. Elbet buluruz.
Halo işini ne yapacağız ha?
Cezaevi müdürünü öğrenin bakayım. Kimmiş?